Hayırlı akşamlar diliyorum. Öncelikle gecikme için hepinizden çok özür diliyoruz. Teknik bir aksama oldu. Cihannüma sohbetleri, vefa sohbetlerine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle değerli konuğumuz, büyüğümüz, abimiz Hüseyin Kansu abimiz, hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz Hüseyin abi?
Elhamdülillah. Siz de iyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Çok iyi gördüm sizi de. Teşekkür ediyorum. Gecikmeden dolayı ben süratli bir şekilde bu konuşmamızın, sohbetimizin içeriğine girmek istiyorum. Değerli izleyicilerimize öncelikle Hüseyin abiyi bir kısaca tanıtayım. Tanıyanlar biliyor ama bilmediğimiz yönlerini de öğrenmiş olalım bu şekilde. 1950 yılında İstanbul Fatih'te doğdu. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesini 1975 yılında bitirdi. Akabinde Sümerbank, Türkiye Kalkınma Bankası'nda çalıştı. Özel sektörde çalıştı. Gençlik yıllarından itibaren siyasi hayatta aktif olarak yer aldı. 1973-76 yılları arasında Milli Selamet Partisi Fatih Gençlik Kolları'nda başkan yardımcılığı görevini yürüttü. 1994 yerel seçimlerinde Refah Partisi'nden İstanbul İl Genel Meclis Üyesi seçildi. 1995 yılında Refah Partisi'nden, 1999 yılında Fazilet Partisi'nden, 2002 yılında ise AK Parti'den İstanbul Milletvekili seçildi. Böylece 3 partiden de milletvekili seçilmiş oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Dışişleri Komisyonu üyesi, sözcülüğü ve başkan vekilliği görevlerinde bulundu. 1996-2007 yılları arasında Türkiye Bosna Hersek Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanlığı görevini yürüttü. 1992-95 yıllarında Bosna Hersek'teki savaş döneminde, 1993 yılında itibaren Refah Partisi Genel Başkanı değerli hocamız merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın Bosna Hersek temsilcisi görevini sürdürdü. Dayanışma Vakfı, Bosna Sancak Derneği gibi çeşitli vakıf, dernek ve stratejik araştırma merkezlerinin kurucusu, kurucu üyesi veya üyesi olarak halen görev yapmaktadır. Bosna Hersek ile ilişkileri geliştirme merkezi olan vakıf, kısa adı BİGMEV, mütevelli heyet üyesidir. Adalet ve Kalkınma Partisi kuruluş çalışmalarına katıldı ve Kurucular Kurulu üyesi oldu. Bosna Hersek Savaşı döneminde insan hakları konusundaki çalışmalarından dolayı 2012 yılında Bihaç Devlet Üniversitesi tarafından, Bosna Hersek'te bulunan bir üniversitedir, Fahri Doktora unvanı verildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dış politika, uluslararası ilişkiler, özellikle Balkanlar üzerine yaptığı konuşmalarını yurt içinde, yurt dışında verdiği konferans ve sunduğu tebliğlerini 13 kitapçıkta topladı.
Aliye İzzetbegoviç'in hayatı ve mücadelesi üzerine üniversitelerin sivil toplum kuruluşlarının düzenlediği panel ve sempozyumlarda tebliğler sundu. Ayrıca konferanslar verdi. Bu çalışmalar yakında bir kitap olarak da yayımlanacaktır. Boşnakça, İngilizce ve Fransızca bilmekte olup evli ve 4 çocuğu vardır. Ben de kendilerini, delikanlıları tanıyorum. Hüseyin abi, hızlı bir şekilde başlayalım. İlkokul, ortaokul ve lise yıllarınızı bize anlatır mısınız? Nasıl bir çocukluğunuz geçti ve nasıl bir öğrenciydiniz? Buyurun.
<clears throat> Ben Edirne Kapı'da Kariye Camii'ne yakın bir mevkide dünyaya gelmişim. Halen de orada oturuyorum. İlkokulu da hemen bizim mahallenin yakınında bulunan Ulubatlı Hasan İlkokulu'nu bitirdim. 1961-62 ders yılında. Daha sonra Karagümrük'te Karagümrük Ahmet Rasim Ortaokulu'nda okudum. Ortaokulu orada bitirdim. Vefa Lisesi'nde lise eğitimime başladım. Vefa Lisesi'nde lise 2 birinci dönemi okudum. Lise 1'de okudum. Ve daha sonra amcam Yalova'da öğretmendi, müdür muaviniydi. Ayrıca da çevre ilçelerde lise olmadığı için Yalova Lisesi'nde okuyan öğrenciler için bir öğrenci yurdu açmıştı. O yurtta yöneticilik yapmak üzere hem de amcamdan onun deneyim ve tecrübelerinden istifade edebilmek için Yalova'ya geçtim. 1969 senesi Haziran ayında Yalova Lisesi'ni bitirdim. Daha sonra bir yıl Edebiyat Fakültesi Coğrafya'da okudum. Yeniden sınava girerek bu defa İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesini kazandım. 1970'te girdiğim fakülteyi 1975 senesinde bitirdim.
Burada
Mezun olduk. Evet.
Hüseyin abi, üniversiteye geçmeden liseli yıllarınızda ki döneminizle ilgili biraz konuşmak isteriz. Kitapla, dergiyle, kişilerle aydınlanma anlamında, şuur ve bilinçlenme anlamında kimlerden etkilendiniz?
Evet.
Onları biraz konuşalım.
Lise 1'e giderken Milli Türk Talebe Birliği'ni tanıdım. Cağaloğlu'nda genel merkezi olan ve orada başta Üstad Necip Fazıl Kısakürek olmak üzere çok saygın bilge insanları, profesörleri tanıma imkanını buldum. Tabii ki lise çağlarımızdan itibaren başta Üstad Necip Fazıl Kısakürek olmak üzere ki 69 senesinde de Erbakan hocamı tanıdım.
Bu şahsiyetleri tanımış olmak, onların çevresindeki kıymetli insanları, ilim adamlarını tanımak, onların eserlerini okumak bizim için çok önemliydi, çok kıymetliydi. Tabii ki lise sona giderken de Cağaloğlu'nda o zaman Diriliş yayınlarını kurmuş ve yönetmekte olan rahmetli Sezai Karakoç'u da tanıma imkanı buldum. Onun dergilerini izledik, onun kitaplarını okuduk, Üstad'ın kitaplarını okuduk. Böylece fikri bakımdan yetişmemizde buna benzer daha çok sayıda kıymetli büyüklerimizi, alimleri tanıma imkanını bulduk.
Evet.
1970 senesinde de ilk defa İskenderpaşa'da Mehmet Zahid Kotku Efendi rahmetullahi aleyhi tanıma imkanımız oldu. Pazar günleri ikindi namazını mütakiben hadis merkezli onun derslerine devam etmeye gayret ettik. Ve zaten bizim İslami şuurda olan gençliğimizin istifade ettiği önemli bir mekandı İskender Paşa. Hasreten Mehmet Zahid Kotku Efendi Hazretleri'nin o sohbetleri. Biliyorsunuz Nazif Gürdoğan hocamızın İskender Paşa'nın o dönemi için görünmeyen üniversite tabiri var.
Görünmeyen.
Gerçekten de adı konmamış, görünmeyen bir üniversiteydi.
Doğru. Hüseyin abi, ben araya gireyim yine. Yavaş yavaş üniversite yıllarınıza da gireceğiz. 1975 yılında İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesine girdiniz. O dönemden
Senesinde girdim. 75'te mezun oldum.
75, özür diliyorum. 75'te mezun oldunuz. O dönemden böyle ismen bildiğimiz, tanıdığımız okul arkadaşlarınız var mıydı? Bir de o dönemde siz biraz girdiniz. Gerçi liseli yıllarda öğrenci hareketlerine ve öğrencilerle ilgilenen sivil toplum kuruluşlarına iletişim içerisinde olduğunuzu söylediniz. Biraz da üniversite yıllarınızda öğrenci hareketleri, faaliyetleri nasıldı? Siz neler yaptınız? Akıncılar, Milli Türk Talebe Birliği gibi.
Evet.
Onlardan bahsederseniz üniversite ortamından bize.
Tabii Ramazan hocamızı tanıdıktan sonraki daha önce basından takip ediyordum. Kendisinin aktivitelerini, faaliyetlerini, Odalar Birliği'ndeki görevini takip ediyordum. O görevden nasıl uzaklaştırıldığını, bütün bunları yaşadık. Ve daha sonra Milli Nizam Partisi'nden itibaren kurduğu partilerde görev alma imkanım oldu. Siyasi olarak onun yanında, onun okulunda okudum diyebilirim. Biliyorsunuz hocamızın en önemli prensiplerden bir tanesi önce ahlak ve maneviyattı.
Çok ilginçtir. Ali İzzetbegoviç'in de içinde bulunduğu Genç Müslümanlar Hareketi'nde temel prensiplerden bir tanesi de siyaset ahlakla donanmalıdır prensipleri vardı. Bütün bunları siyasette halkla iletişim nasıl olur, halka nasıl yaklaşılır, halkla nasıl onun değerleriyle barışık bir şekilde yaşanır, rahmetli Erbakan hocamızdan öğrendim. Tabii ben arkadaşlar arasında ilk evlenenlerdenim. Fakülte 2'ye giderken ben evlendim.
Çok güzel. Kaç yaşındaydınız Hüseyin abi?
Annem derdi ki, evet,
Özür dilerim. Evlendiğinizde kaç yaşındaydınız?
ben 22 yaşındaydım.
Ha, çok güzel.
Evet.
Şimdi maalesef erkeklerde 35, 35, kızlarımızda 30'a doğru bu yaş ilerledi.
52'de 50 yılında 50 yılında doğdum.
Maalesef.
Rahmetli, evet, rahmetli annem bazen derdi ki ben senin erken evliliğine vesile oldum da bu olaylardan, öğrenci olaylarından biraz daha uzak durasın, başına bir şey gelmesin.
Allah razı olsun.
Ancak sen daha da yoğun bir şekilde bu faaliyetlere katıldın. Gece yarılarına kadar ya bir toplantı, ya bir konferans, ya bir sohbetten eve gelme imkanı oluyordu. Tabii anne babamla birlikte hayatımı sürdürdüm ben. Bunda da doğrusu eşime borçluyum. Onun aldığı aile terbiyesi ve görgüsü ile anne babamızla birlikte yaşamımızı sürdürmüş olduk. Bir yandan partide, Milli Selamet Partisi'nde Fatih Gençlik Kolları Başkan Yardımcılığı görevine getirildim Fatih'te. Bir yandan fakülteye gidiyorum. Yarım gün part-time çalışıyorum. Akşamları partide toplantılara katılıyorum. Bir de hafta sonları Milli Türk Talebe Birliği'nde verilen konferanslara ve toplantılara da katılmaya özen gösteriyorum. Yani her anımız doluydu. Her anımız.
Evet.
Ve Üstad rahmetli zaman zaman MTTB'den gençleri evine de davet ederdi. Bana da birkaç kez nasip oldu. Erenköy'deki evine gittik, ikramda bulundu. Yani bizleri kendi öğrencileri gibi görüyordu rahmetli. Bugün Cumhurbaşkanımızın kadrolarında, hükümet kadrolarında çok sayıda işte Milli Türk Talebe Birliği'nden yetişen, üstadın üzerlerinde emeği olduğu çok sayıda hükümette, devlet kadrolarında, bakanlıklarda görevlerimiz var. Tabii İstanbul'da yaşamak büyük bir nimet.
İstanbul'da daima çok mütedeyyin, çok böyle birikimli yazarlar, şairler, ilim adamları barındırıyor İstanbul.
Doğru.
Biz de ondan istifade etmeye azami gayret gösterdik. Şimdi düşünüyorum, o yoğun tempoyu nasıl sürdürüyorduk? Öyle bir dönemdi o.
Doğru.
Tabii dünyada ve ülkemizde de ideolojik çalışmaların yoğun olduğu bir dönemde bu büyüklerimiz bizi bu sağ sol çatışmaların dışında tutarak bizim yetişmemize önem verdiler, özen gösterdiler. Bu sayede binlerce insanımız yetişmiş oldu. Bütün bu saydığım yer birer ilim ve irfan ocağı idi. Okullarda gördüğümüz derslerin dışında birçok sahada uzman ilim adamları gelir. Mesela Milli Türk Talebe Birliği'nde konferanslar verirlerdi, seminerler verirlerdi. Mesela MTTB'de Sosyal İlimler Enstitüsü diye bir enstitü kurulmuştu. Akşamları değişik fakültelerde okuyan arkadaşlar orada kendi okuduğumuz fakültedeki derslerin dışında birçok temel meseleleri orada öğrenme ve dinleme imkanımız oluyordu.
Doğru.
Bu yüzden çok şanslı bir nesiliz diye düşünüyorum.
Doğru. MTTB'nin kültür sanat faaliyetleri de biraz ön plana çıkıyordu değil mi Hüseyin abi? MTTB o yönüyle.
Tabii. Tabii. Sinema kulübü vardı, tiyatro kulübü vardı, spor kulübü vardı.
Evet.
Bütün buralarda gençlik o sağ sol çatışmaların dışında bir an önce kendilerini geleceğe hazırlıyorlardı. İşte o sayededir ki bugün devlet kademelerinde çok sayıda yetişmiş, üniversitelerde hocalarımız, siyasi sahada vekillerimiz, bakanlarımız, bakanlıklarda görevlilerimiz bulunuyor. Bunu tabii söylemeden geçemeyeceğim.
Doğru. Hüseyin abi, MSP'den önce Milli Nizam'la yetiştiniz mi? Yetiştiniz mutlaka. Orayla ilgili söyleyecek bir şeyiniz var mı? Orada görev aldınız mı o dönemde?
Tabii. Bir görevim olmadı ama Milli Nizam'ın birçok etkinliklerine katılıyorduk. Öğrenciydik. Ondan sonra Ankara'daki Büyük Kongresi'ne de ben katıldım. İstanbul İl Teşkilatı'nın açılış toplantısına katıldım. Gar Gazinosu'nda oldu açılış programı. Ama Fatih'te bu Karaman Caddesi, Büyük Karaman Caddesi var bilirsiniz.
Hı hı.
Cenaze arabalarının geçtiği o cadde üzerinde bir binanın ikinci katıydı Milli Nizam Partisi ve ben o açılış programında Gar Gazinosu'nda Eşref Edip'i ilk defa orada gördüm ve onun konuşmasını dinledim. Rahmetli hocamız tabii ki Erbakan hocamız katılmıştı bu açılış programına. Tabii bu faaliyetler esnasında çok sayıda dostumuz oldu. Dava arkadaşımız oldu. Bunlardan bazıları vefat ettiler. Onları rahmetle anıyorum. Çok emeği geçen, yaşça bizden büyükler veya yaşıtlarımızdan da rahmetli olanlar oldu. Yani bugün Türk siyasetinde işte milli görüş siyasi akımı olarak bu akımın içerisinde yetişmiş olduk. Rahmetli hocam bu hareketi başlatmıştı. Kendisini rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun.
Amin. Amin.
Üzerlerimizde çok büyük emekleri var. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Eyvallah. Fakülte sonrası hayatınızla ilgili, ticari ve iş hayatınızla ilgili bir bilgi verirseniz, mesela ben sizi tanıdığımda biraz önce sohbetimizde de söylemiştim, kendi aramızdaki konuşmamızda Endülüs kuyumculuğu biliyorum, onu hatırlıyorum.
Evet.
Onlardan biraz bahsederseniz izleyicilerimize.
Tabii o sonraki yıllar mezun olduğumda ilk önce Sümerbank'ta çalışmaya başladım. Sirkeci'de alım satım müessesesi vardı. O müessesenin girişinde mağazası vardı Sümerbank'ın. Biz 3. kattaydık. Ticaret müdürünün sekreteryasını ben yürütüyordum. Daha sonra Erbakan Hocam Devlet Sanayi İş Yatırım Bankası'nın kurulduğunu bir gençlik toplantısı esnasında dar çerçeveli böyle 50 kişilik bir toplantıda herkes kendini tanıttı. İşte ben de Sümerbank'ta çalıştığımı söyleyince hocam konuşmasını bitirdikten sonra her birimizi Ankara'da belli bakanlıklara gelmemizi söyledi. Bana da sen dedi Devlet Sanayi İş Yatırım Bankası'na geleceksin dedi. İlk defa faizsiz bankayı kurduk dedi. Emriniz olur hocam dedim. Ben Sümerbank'tan ayrıldım. Doğru Ankara'ya gittim. Ankara'da Devlet Sanayi İş Yatırım Bankası'nda çalıştım. Ve o banka Türkiye'de ilk ve tek faizsiz bankaydı. Ne yazık ki Ecevit 1978'de iktidara geldiğinde o bankayı faizli hale dönüştürdü. O konudaki bir bilgiyi de paylaşmak isterim. Bir gün Ecevit 78'de başbakan, daha yeni başbakan olmuş. Sanıyorum İstanbul'dan uçakla Ankara'ya geliyor. Ankara'dan da havaalanında başbakanlık uçağı ile başbakanlığa doğru giderken tam Ulus'tan geçerken bizim bankada Devlet Sanayi İş Yatırım Bankası da Ulus'taydı. Fakat Merkez Bankası, Ziraat Bankası, ondan sonra bizim banka geliyordu. Yani Kızılay istikametine giderken hemen sağda köşe başında duvarında da büyük bir levha vardı.
Hı hı.
Türkiye'de tek ve ilk faizsiz banka DESİAP yazıyor. Abdi İpekçi de Ecevit'in çok yakınıydı. Adeta kankasıydı. Ona göstermiş. Bakın demiş Sayın Başbakanım demiş, şu levhayı görüyor musunuz? O da görmüş. Hemen telefona sarılıyor. Aynı gün o bankamızın duvarındaki o levha indirildi. İndirildi ve bankanın adı değiştirildi ve diğer bankalar gibi faizli banka haline dönüştürüldü.
Anladım.
Ve ben de askerliğim tecilliydi. Askere gitmek üzere ayrıldım. Yedek subay olarak askerliğimi tamamladım. Daha sonra da bankaya dönmedim. Ticarete başladım İstanbul'da. İşte o yıl.
Hüseyin abi, orada ben bir araya gireyim. Şimdi rahmetli Erbakan hocamızı andığımız zaman hemen aklımıza gelen birkaç tane çok mücadeleci bir insan. Bu mücadeleciliğinin ön plana çıkan noktalarından bir tanesi faizle mücadele.
Evet.
İkincisi de Siyonizm. Şimdi ben bunu ilk defa duydum.
Evet.
Devlet Sanayi ve Yatırım Bankası ve faizsiz olması.
Evet. Sonra ismini de değiştirdiler. Türkiye Kalkınma Bankası yaptılar.
Hmm.
Asıl bankanın ilk adı Devlet Sanayi ve İşçi Yatırım Bankası. Bu bankayı sadece faizsiz banka olarak kurdurmadı hoca. Sanayi Bakanlığı'na bağlı olarak. Aynı zamanda ağır sanayi hamlesinin finansmanını temin etmek üzere kurdu.
Teşvik. Teşvik için, evet.
Nasıl? Diyelim ki Sivas'ta demir çelikle ilgili bir fabrika kuruldu. Hoca bunun temelini atmıştı. Bu fabrikaya diyelim ki işletmeye alınacağı zaman kim bu bankaya ortak olursa, diyelim ki yurt dışında çalışıyor. Almanya'da Sivas'ta bir kişi ve diyelim ki 1000 Deutsche Mark, o zaman Alman markı vardı, euro yoktu. 1000 Deutsche Mark'la asgariden ortak olunabilecek. Ama 5000 Deutsche Mark'la ortak olanın bir akrabası bu fabrika işletmeye alındığında oraya işçi olarak alınacaktı. Bakın görüyor musun ne kadar güzel bir şey.
Hmm.
Ve böylece Anadolu'nun her tarafında yaygın sanayiyi savunuyordu Erbakan Hoca.
Doğru.
Ve o zaman eğer hocanın bu ağır sanayi hamlesi engellenmemiş olsaydı İstanbul'un nüfusu bugün 17 milyon olmayacaktı.
Olmayacak.
5 milyonda kalacaktı.
Doğru.
Ama Anadolu'da birçok yerlerde 1 milyon, 2 milyonluk, 1,5 milyonluk şehirler olacaktı.
Dolayısıyla hem de sanayisini çoktan tamamlamış bir ülke konumuna gelecektik. Ama İstanbul merkezli sermaye çevreleri o günlerde Demirel'e dediler ki ya bizi ya da Erbakan'ı tercih edeceksin ve o ağır sanayi hamlesi engellenmiş oldu.
Evet.
Bildiğiniz gibi Türkiye burada büyük bir kayba uğramış oldu.
Kayba uğradı. Doğru. Ya biz
Yani orada Türkiye'nin sanayileşme kavgasını ve mücadelesini veren insandır.
doğru. Ben hani bugün burada sizin doğru.
Çok yönlü özellikleri vardı hocamızın.
Sizin vesilenizle bir şeyi daha bir gerçeği gecikmiş olarak öğrendik. Biz 80'li yıllar veya rahmetli Özal'ın öncülüğünde kurulan, yani onun kolaylaştırmasıyla katılım bankalarının ilk faizsiz bankacılık örneği olduğunu biliyorduk ama 1970'li yıllarda rahmetli hocamızın girişimiyle Devlet Sanayi ve İş Yatırım Bankası'nın faizsiz olarak hizmet ettiğini, sanayiyi teşvik ettiğini de sizin vasıtanızla öğrenmiş olduk.
İşte Özal sonra onu katılım bankaları olarak dizayn.
Onun akabinde askerden sonra dönmediniz, kendi ticaretinize başladınız.
Evet. Önce gıda toptancılığı üzerine çalıştım. Bilahare bir arkadaş grubu gümüş kuyumculuğu üzerine bir şirket kuracaklarını, çok ortaklı bir şirket olmasını hedeflediklerini ifade ettiler. Ben de onlara katıldım. Önce ismi Osmanlı Kuyumcusuydu, gümüş kuyumculuğu. Yabancı dil bilmem sebebiyle daha çok Avrupa ve Amerika fuarlarına beni gönderiyorlardı. Bu sayede birçok Avrupa ve Amerika fuarlarına katılma imkanım oldu. Daha sonra Osmanlı kuyumcusunda bir ayrışma olduğunda ben de ayrılıp Endülüs kuyumculuğu kurmuştum Laleli'de. Gümüş kuyumculuğu o zaman sen de bizim Endülüs'e geldin, onu hatırlıyorum.
O yıllarda tanışmıştık, evet.
O arada işte Refah Partisi döneminde görev aldım. Fatih ilçe yönetimine seçildim ve ilçe başkan yardımcı, ilçe sekreterliği görevlerinde bulundum. Bilahare Cumhurbaşkanımız il yönetimine beni davet etti ve 88 kongresiyle, il kongresiyle il yönetimine seçildim. İl başkan yardımcılığı görevi bana tevdi ettiler. Tanıtma İşleri Başkanlığı görevini sürdürdüm. Ve o arada da 87'de ve 91'de milletvekili adayı oldum. Tabii Refah Partimiz %10 barajını aşamadığı için seçilememiştim. Ancak 94 İl Genel Meclis seçimlerinde Gazi Osman Paşa'dan İl Genel Meclis üyesi seçildim. 1,5 yıl sonra yapılan milletvekilliği seçimlerinde 95 senesi Aralık ayında Refah Partisi'nden İstanbul Milletvekili seçildim.
Evet.
Daha sonra Refah Partimiz kapatıldığı için Fazilet Partisi'nden 99 seçimlerinde